altmış saniyede Neon. Filipinler'den aramıza katılan bu elektrikli ablamız Neon, düşmanların üstüne adeta askine konmuş kelebek gibi uçarcasına dalıyor. Hızıyla baş belası olan bu karakteri vurmanız çok zor olduğu için genelde tilt olup mouse klavyeyi kemirmeye başlıyorsunuz. Karşınıza gerçekten iyi oynayan bir Neon gelirse çıkın bir kahve yapın, bir şeyler yiyin, gelin o oyunu oynamayın. Neden mi? Gelelim bu elektrikli ablamızın yeteneklerine. Q. Elektroşok. Bir enerji topu atarsınız ve duvardan bir kere sekip daire şeklindeki alanın içindeki rakipleri sersemletir. Genelde E yeteneğini kullanmadan önce kullanılır. C. Hız şeridi. Sağlı sollu statik elektrik duvarı aşmaya yarayan bu yetenek site açmak için mükemmel bir yetenektir. E. Yüksek devir. Neon'u neon yapan yetenekleri E tuşunuza bastığınızda hızlanmanızı sağlayan bu yetenek aktifken sağ tıka basarsanız kayar ve bu Neon'u hedef alınamaz hale getirir. X. Enerji patlaması. Neon'un tüm gücünü ve hızını kısa bir süreliğine etkinleştirir. Gücünü hareket eden isabetliliği yüksek olan ölümcül bir ışın saldırısına dönüştürür ve aldığı her skorda enerjisi yenilenir. Neon'da iyi değilsen instalock atma. Yoksa göte gelebilirsin. Diğer ajanları görmek için kanalıma göz at. Abone ol ve videoyu beğen. İyi günler dilerim.